Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmeden inanmayacağınız efsane şeylere bakacağız. Bu videodakilerin çoğunu hayatınızda ilk defa göreceksiniz. Ama görmeden de size anlatsaydım belki inanırdınız. Bilmiyorum, videonun başlığı bu şekilde. Ben böyle karışık, ilginç, tuhaf, saçma sapan videoları izlemeyi çok seviyorum. O yüzden lafı uzatmadan hızlıca videoya geçeceğiz. Videoya geçmeden önce eğer videolarımı izlerken eğleniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bir tane de yorum bırakmayı unutmayın. Bir de şuradan çıkan Instagram adresimi de artık takip edin lütfen diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Evet gençler, ilk videomuz gördüğünüz gibi böyle tövbe estağfurullah çiçek desen değil, yani orada yavrular mı birikmiş ne olmuş, böyle bir şeyin içerisinden bebek bir ahtapot çıkıyor. Yani neyin içerisinden olduğunu kesinlikle anlayamadım. Bence çiçeğin içerisinden. Yani ben onun çiçek olduğunu düşünüyorum. İlginç bir başlangıç oldu. Ben şunu boyalarla yapamıyorum. Adamlar zarlarla sanat yapıyorlar. Gördüğünüz gibi zarlarla böyle bir kızıl derilinin fotoğrafı çıktı. Ben sanki bu dayıyı da bir yerden tanıyorum gibi. Yani bir yerde gördüm kendisini ama bilmiyorum nerede gördüğümü. Adam zarlarla yaptı. Yani bunu boya kullanmadan zarlarla nasıl yapabildi onu da anlamadım. İşte şu anki videoyu size anlatsaydım hadi lan oradan <laughs> derdiniz, inanmazdınız. Bu gördüğünüz Gökkuşağı Adası diye geçiyor. İran'da bir yerlerdeymiş. Yani Hürmüz Adası mı artık ben de tam anlamadım nerede olduğunu. Ama İran'daymış. Gerçekten böyle renkli renkli gökkuşağı gibi adalar. Böyle gördüğünüz gibi kumsal gökkuşağı gibi. Yani bu nasıl bir kimya, bu nasıl dünyada neler olmuş da orası renkli. Bizim kumsallarımız neden renkli değil onu anlamadım ama keşke bizim kumsallar da böyle renkli olsa ya. Ben buz pateni yapmayı kesinlikle bilmiyorum. Bir iki kez gitmiştim. Böyle yani düşmemek için yarım saat ayakta titremiştim. Gördüğünüz gibi böyle tertemiz bir buzun üstünde buz pateni yapıyor insanlar. Abi ortama bir bak ya. Sanki böyle oyundan gelmiş gibi. Yani bu kadar güzel bir ortam gerçek olamaz ya. Hani görüyorum da inanasım gelmiyor. Vallahi inanmıyorum ya. Sırada içecek reklamlarının nasıl yapıldığı var. Ben bunu ilk defa görmüyorum ama her gördüğümde de şaşırırım. Abi hiç insan yok ya. Her şeyi robotlar yapıyor. O onu oradan döküyor, o onun içine buz atıyor, sütü arkadan getiriyor. Kamera oradan böyle dönüyor falan. Yani abi bu robotlar yakında bizi ele geçirecek ya. 5 sene sonra burada bir robot konuşuyor olabilir. Çok dikkat edin. Şu an izlediğiniz videoyu böyle ortalardan bir yerlerden başlatıp ne olduğunu size söylemeseydim kesinlikle anlayamazdınız. Tükenmez kalemin ucuna doğru böyle zoom yapıyorlar. Artık bunu neyle yapıyorlarsa, bu nasıl bir teleskop mu, mikroskop mu, fotoğraf <laughs> makinesi mi, ne olabilir?
Orada ayrı bir yaşam var sanki, böyle ay katmanı gibi görüyorum. Kraterler mraterler. Yani şu kalemin ucunda bunlar nasıl olabiliyor ya? Ayrıca bu bunu nasıl zoom yapıyor onu da anlamadım. Teknoloji buraya kadar geldi mi ya? Evet, bunu da size anlatsaydım. Gelseydim size deseydim ki oğlum ben gece denize girdim, böyle parlayan yunuslar gördüm deseydim. Hadi lan oradan yalancı derdiniz. Ama gördüğünüz gibi bu yunuslar parlıyor. Parlamalarının sebebi de planktonlara değmiş olmaları. Yani ilginç planktonlar var herhalde, böyle ışıklı mışıklı. Onlara mı değmişler? Ne olmuş artık, üstlerine mi sürmüşler onları? Böyle gördüğünüz gibi karanlık sularda parlıyorlar. Yani artık biri gelip size derse ki parlayan balık gördüm ben falan gibi bir şey derse inanın. Çünkü gerçekten böyle bir şey mümkün. Sopanın ucunda küçücük bir ahtapot yavrusu varmış. Ben bunu ahtapot diyorum ama ahtapot olmaya da bilir. Yani müren balığı falan da olabilir. Abi bu nasıl bir renk değiştirme? Bu nasıl bir kamuflaj? Ben ahtapotların böyle olduğunu bilmiyordum. Ben bu kalemunların böyle olduğunu biliyordum. Bunlar da renk değiştiriyormuş. Ben şimdi bunu gördükten sonra denize nasıl gireyim? Yani <laughs> keşke görmeseydim bunu. Ya kum rengindeyse ben üstüne ayağımla basarsam ne olacak o zaman? Başka bir videomuzda bunu gördüğümüzde demiştim ki havalar iyice soğusun. Ben de şunu denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle sabundan soğuk havada bir baloncuk yapıyorsunuz. O donuyor. Ama havalar ısındı. Yani Ankara'da şu an hava 15 derece. Havalar ısındı, yapamayacağım. Ama gördüğünüz gibi abimiz yapmış. Devamında nasıl bir kıvamı olduğunu çok merak ediyordum. Yani böyle cam gibi mi, kırılgan bir şey mi? Gördüğünüz gibi böyle yumuşacık bir şeymiş. Yani iyi, Allah'tan merakım geçti ama havalar soğursa deneyeceğim bunu. Bu gördüğünüz çok ilginç bir mantar. Yani bunu da size anlatsam herhalde inanmazdınız. Gördüğünüz gibi sıktığınız zaman böyle içerisinden duman çıkıyor. Yani muhtemelen içindeki sporlar dediğimiz şeyler çıkıyor. Sınırsız mı? Ben onu merak ediyorum. Yani sonsuza <laughs> kadar sıkabilir miyiz onu? Bu nerede? Bu zehirlidir muhtemelen de. Keşke bulsak da şöyle sıksak sabaha kadar ya. Aramızda herhalde kajuyu yemeyen ya da duymayan, görmeyen yoktur. Kuru yemişçilerde görebilirsiniz. Şu kadar şu kadar böyle kuru yemiş, fındık fıstık gibi bir şey. Tadı da çok güzel bence. Bu onun meyve hali. Yani toplanmamış, böyle ağaçtan çıkmış hali. Abi yani ben pek inanasım gelmedi. Bu ne böyle? Yani bu nasıl bir meyve? Ben bir insan görüyorum. Orada böyle sinirli suratı olan, kafasında da kocaman bir şapka gibi bir şey olan bir insan görüyorum. Yani kajunun böyle bir şey olduğunu hiç düşünmemiştim. Yani şunu böyle gerçekten internetten araştırmasam inanmazdım. Yani şu fotoğrafı koy önüme kaju diye inanmazdım. Karantinada birilerinin canı gerçekten çok sıkılmış. Böyle fotoğraf çekerek video yapıyorlar ya, fotoğrafları böyle arka arkaya koyuyorlar. O teknikle gördüğünüz gibi yerde yatarak sanki böyle dağa tırmanıyormuş gibi, böyle kayak yapıyormuş gibi bir video çekmiş. Benim çok hoşuma gitti. Bak şimdi de geri iniyor. Kaya kaya geri iniyor falan. Çok eğlenceli yani.
Aşırı yaratıcı bir fikir. Keşke bunu yaratıcı insanlar videomuzda falan görseydik. Bayağı yaratıcı. Yani benim çok hoşuma gitti. Siz de görün istedim. Ben o kadar belgesel izledim. Şu olayı hala çözemedim. Yani hızlı da hareket etmiyor. Böyle yavaş yavaş sağa sol yaparak kendini kuma gömüyor. Aa, efsane bir şey değil mi ya? Ama şimdi bak bunu izledikten sonra kumsalda da yürüyemeyeceğiz. Yani düşünsenize, her yerden çıkabilir bu. Her kumun altından çıkabilir. Yılanların deri değiştirdiğini hepimiz biliyoruz. Ama ben o anı hiç görmemiştim. Yani böyle çıkarılmış yılan derisini görmüştüm de çıkarırken hiç görmemiştim. Bayağı da rahatlatıcı bir şey gibi. Ama çok güzel değil mi ya? Oradan böyle yepyenisi çıkıyor. Morlu morlu böyle parlıyor marlıyor. Abi çok güzel de keşke elinle yapmasaydın. Yağlı yağlı böyle ben irkildim ya. Ben yapamazdım şahsen. Sanırım bu abimiz hamur kesmeye hayatını vermiş. Yani bak tek bir hareketle her şey bitebilir. Tek yaptığı adamın tak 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 böyle yapmak. Ama dediğim gibi orada bir kafası karışsa, ki ben muhtemelen orada çalışıyor olsaydım böyle kafam karışırdı. Elimi falan da keserdim orada. Adamın tek yaptığı tak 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 tak. Nasıl kafası karışmıyor onu anlamadım. Şunu anlatsaydınız belki inanırdım, belki inanmazdım. Şu an tam karar veremedim ama keşke bunu izlemeseydik. Gördüğünüz gibi asma kilit eritilebiliyor. Abi madem eritilebiliyor biz niye takıyoruz o zaman <laughs> bunu? Bunun eritilemeyeni yok mu? Yani şu videodan sonra ben biraz tedirgin oldum. Bakın mesuliyet kabul etmiyorum. Yani başka bir şeyler kullanın ya da kilitleri kullanmayın ya ne bileyim yani. Çıkmayın evden işte ya. Kestiğiniz zaman böyle mavileşen bir mantar hiç gördünüz mü? Ben ilk defa görüyorum. Muhtemelen şirinler <laughs> mantarı. İçinde ne varsa bunu kestiğiniz zaman oksijenle temas edince mavileşiyor. Gerçekten yani şu an ilgisiz de bir bilgi. Hayatımda hiçbir şeye de yaramaz ama var. Böyle bir şey var. Bu denizli sümük böceği mi? Denizli sümük böceği değil bir kere, onun doğrusu. Denizde yaşayan sümüklü böcek gibi bir şey mi? Ben ilk defa böyle bir canlı görüyorum. Canlı mı bu, yaratık mı? Biraz da korktum. Bayağı da zehirli bir şey de olabilir. Yani abi dünyada şu denizlerin dibinde yaşayan çok ilginç şeyler var. Görünce bile inanasım gelmiyor ya. Videonun sonunda ortaya çıkacak olan çikolatanın el yapımı olduğunu gerçekten görmesem inanmazdım. Yani o kadar güzel bir çikolata ki bunu bir insan elleriyle yapmış olamaz ya. Ama yapıyor adam. Bak bir sürü bir şeyler yapıyor, kalıba döküyor da bilmem ne. Adam yani hayatını bu işe vermiş. Adam aşçı, adam bu işi biliyor. Bak efsane bir çikolata çıkacak ortaya. Yani insanın yaptığına gerçekten inanamıyorum ya. O kadar güzel ki. Yani bunu makine bile yapmış olamaz. Bak şuna bak ya. Adam gezegen yaptı ya. Gerçekten inanılmaz ya. Abi bu nasıl bir ortam?
Ben gidiyorum. Vallahi ben gidiyorum ya. Bu karlar ülkesi mi? Bu filmden mi çıktı? Sinemadan mı geldi? Ne oldu? Anlatsanız inanmam. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Orada kaymak da istemiyorum. Böyle oturmak istiyorum ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görmeden inanmayacağınız efsane şeylere baktık. Dediğim gibi belki de bunları görmeden de inanabilirdiniz ama olsun, böyle karışık ilginç videolar izledik. Benim çok hoşuma gitti. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.